Arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı pazarlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer Kılınç. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Eylül ayı e, bayi çıkış fiyatları. E, Ocak ayı ile Eylül ayı arasındaki e, sıfır araç fiyatlarının Euro bazındaki e, değişimi acaba orantılı mı? Eylül ayında bayiler bizi acaba enayi yerine koydular, e, bizi kandırmaca mı yapıyorlar? Yoksa kafasına göre bir fiyat belirleyip e, bizi bu fiyatlarla oyalamak mı istiyorlar? İşte hepsini bu videonun içinde konuşacağız, sohbet edeceğiz. Bunu örnekleriyle, detaylarıyla çarpıcı bir şekilde size tamamen açıklayacağım. Volkswagen'e de bir önerim var. Gerçekten ilk önce fiyat çıkarıp sonra da indirmece yapmasınlar. Onunla da ilgili videomuzun içinde sohbetimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi tüm detayları ve rakamlarla açıklamak üzere videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce bayilerin e, Eylül ayı fiyatları ile ilgili konuşalım. Sonra da e, yani Ocak ayı ile Eylül ayı arasındaki Euro ile araç fiyatları arasındaki orantıya bakacağız. Şimdi Eylül ayı itibariyle baktığımızda çoğu firma zam yapmadı. Yani Honda, Fiat, Citroen, Kia, yani Renault gibi bunlar çoğu firmalar zam yapmadı. Sadece benim gözlemlediğim Volkswagen dört bin yüz ile kırk üç bin yüz T L arasında bir indirim yaptı. Şimdi devletin Ö T V indirimi uyguladığı bazı araçlara da bazı firmalar belli miktarda işte altı bin on bin lira arasında da zam yaptılar. Olmayan arabaların çoğu da zamsız olarak açıklandı. Şimdi buraya kadar e, her şey normal gözüküyor. Zam olmaması e, anormal e, bir şey bizim için. Çünkü biz her ay e, bayilerin yaptığı zamlara alışmıştık. Volkswagen'e ilk önce Volkswagen'den başlayayım. Volkswagen zaten e, indirim yaptı gibi gözüküyor da aslında bu indirim sizin bayiye gittiğinizde e, size sunulan e, oradaki e, pazarlık payındaki indirim. Yani Volkswagen, e, biz her zaman söylemişizdir. Volkswagen'e gidin, Volkswagen'de pazarlık yapabilirsiniz. Ciddi rakamlarda e, liste fiyatından e, aşağıya araç alabilirsiniz. Çünkü onlar indirim yapıyor demiştik. Yani Volkswagen burada gerçekten e, insanları e, kandırıyor. Çünkü e, zaten siz e, liste fiyatınız çok yüksekti. Şimdi de yani sempatik görünmek için e, dört bin yüz ile kırk üç bin yüz T L arasında zam yaptınız. Yani siz e, gerçekten bu Eylül ayında bizi mutlu etmiş gibi gözüküyorsunuz ama araç fiyatlarınız zaten yüksekti. Çok yüksekti. Bu indirimle bile hala çoğu araçlarınız e, erişilemeyecek derecede çok yüksek bir fiyatı var. Şimdi Volkswagen'i bu şekilde geçelim. Çünkü Volkswagen yaptığı indirim bana gerçekten inandırıcı gelmiyor. Volkswagen'in yaptığı indirim zaten sizin oraya gittiğinizde pazarlık payında kullanılacak indirimdi. Bunu e, önceden de açıklamıştık. Şimdi gelelim diğer firmaların yaptığı e, indirim ya da e, indirmedikleri rakamlardan bahsedelim. Bunların da e, ciddi bir şekilde indirim yapması gerekiyordu ama e, yapmadılar. Çünkü biz e, burada araç fiyatlarını bakarken e, euro bazında bakıyoruz. Euro bazına baktığımızda da gerçekten Ocak ayı ile Eylül ayı arasında e, euro bazında sıfır nokta yetmiş bir e, bir değişim var. E, fakat araç fiyatlarına baktığımızda bu değişim çok farklı. Şimdi şöyle bir tane araç bakalım arkadaşlar. Ocak ayı e, Renault Megane e, bir beş D C I E D C üç yüz beş bin dokuz yüz liraymış. Eylül ayına baktığımda bu aracın indirimli fiyatı, yani geçen Ağustos ayına göre e, sekiz bin lira indirimli bu araç üç yüz kırk altı bin dokuz yüz. Yani e, aradaki fark kırk bir bin lira bir fark var arkadaşlar. Yani Ocak ayıyla e, euro bazında baktığımızda. Şimdi şeyleri inceleyelim. E, Euro'nun değişimini inceleyelim arkadaşlar. Euro değiştikçe araç fiyatları nasıl olmuş? Onunla ilgili e, konuşalım. Şimdi Ocak ayında e, dokuz nokta on birmiş Euro. E, bizim e, Renault Megane'ımız e, otomatik vites dizel Touch Megane'ımız üç yüz beş bin dokuz yüzmüş. Şubat ayında sekiz nokta yetmiş bir dolar, e, bizim Renault Megane'ımız üç yüz on bir bin lira, altı bin lira bir zam yemiş. Mart ayında sekiz nokta doksan bir olan Euro e, yine e, üç yüz on bir bin yüz lira, e, yüz T L bir zam yemiş. E, burada e, çok bir değişim olmamış. Nisan ayında dokuz nokta elli altı iken Euro, e, bizim Megane'ımız üç yüz yirmi altı bin lira bir e, fiyat değişimine uğramış. E, buradaki e, Euro'nun artışı hemen kendini hissettirmiş. Mayıs ayında dokuz nokta elli dört, sıfır nokta sıfır iki düşen Euro, e, Mayıs ayında bizim araç fiyatımız üç yüz otuz dört bin lira olmuş. Renault burada neden bu zammı yaptığını e, anlamış değilim. Burada sekiz bin lira gibi bir zam yapmış bu araca. Yine Haziran ay, e, Mayıs Haziran ayına geldiğimizde Euro on nokta otuz altıya çıkıyor. Aracın fiyatı da e, tabii ki değişiyor hemen. üç yüz elli sekiz bin dokuz yüz lira gibi bir değişim yapıyor. Yine Euro e, Temmuz ayında on nokta otuz iki. Yani burada yine bir minik bir indirimde e, Euro. Araç fiyatı fakat değişmiyor. üç yüz elli sekiz bin dokuz yüzde kalıyor. Ağustos ayına geldiğimizde on nokta sıfır nokta sekiz. Yine burada minik de olsa bir değişim var. E, araç fiyatı yine üç yüz elli sekiz bin dokuz yüz. Eylül ayına geldiğimizde dokuz nokta seksen iki euro, araç fiyatı üç yüz kırk altı bin dokuz yüz. Yani burada arkadaşlar e, Bir sekiz bin lira bir indirim gözüküyor ama Euro'nun biz burada e, nereye bakmamız gerekiyor? Haziran ayında on nokta otuz altıdan e, on nokta otuz iki, on nokta sıfır sekiz buradaki düşüşlerdeki e, fiyat indirimi olmadığından dolayı buradaki sekiz bin liralık indirim bence buna tekamül ediyor. E, bu araca da indirim yapılmamış benim tahminimce. Bu e, zaten e, Renault e, Megane dizel otomatik araç e, şu anda benim tahminlerime göre bayide olmayan bir araç. Bence de bu indirim bundan dolayı da gelmiş olabilir. Ama genellemesine baktığımda şöyle bakalım o zaman. E, Renault Megane'ın Joy e, benzinli manuel aracına bakalım. E, Haziran ayında iki yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz, Temmuz ayında iki yüz otuz iki bin dokuz yüz. Haziran ayına baktığımızda on nokta otuz altı, Temmuz ayına baktığımda on nokta otuz iki. Yani burada e, şu anki fiyatı da iki yüz otuz iki bin lira. Çok bir e, indirim e, olmuş anlamına gelmiyor. Bence yani Euro bazına baktığımda çoğu firmalar uyanıklık yaptılar. Çoğu firmalar e, yani bu değişimi uygulamadılar. Çünkü baz olarak bakarsak yani Haziran ayı ile Eylül ayı arasında nereden bakarsanız hemen hemen de elli kuruşluk gibi e, bir değişim yaşanmış Euro bazında. Fakat araçlara baktığımızda bu değişim gözükmüyor. Arkadaşlar yine e, bu bayiler zam yapmadı diyorum. Fakat bayilerin şöyle de bir e, oyunu var. Bu zam yapmadığı çoğu elinde bulunan araçlara e, plaka takarak kendi bünyesine kattılar. Bunları da e, işte araç bulamıyoruz, aracımız yok. E, işte yazılan arkadaşlar var. Biz iki ay sonrasına gün vermiştik. Bunların içinden size vazgeçenler olursa biz size bu araçlardan sunabiliriz diyecekler. Yine bizi e, o araçları, zam yapmadıkları araçları üç beş lirada olsa, aksesuar parası adında olsa yine bu araçları bize satmaya çalışacaklar. Yani tüm e, oyunun kurallarını bayiler belirlemiş. Yani biz şu anda e, araç krizinden dolayı, cip krizinden dolayı, aracın çok bulunmamasından dolayı biz bu oyuna alet oluyoruz. Biz bu oyunun kurallarını belirleyemiyoruz. Ne zaman belirleyebiliriz ki? İşte bu e, pandemi dönemi biter, e, virüs biter. Gerçekten fabrikalar tam teşekküllü çalışır. Araç sıkıntısı olmaz. Tüm araç modelleri istenildiği şekilde e, üretilirse o zaman madalyon tersine döner. Biz e, o zaman istediğimiz gibi bayilerle biz pazarlık yapabiliriz. Şu anda kimse e, bu konuda bayilerin önüne geçemiyor. Çünkü e, onlar bu işin e, gerçek e, sahibi. Onlar bizimle istediği gibi bu konuyu konuşup istediği gibi fiyat belirlemesi yapıp istediklerini yapabiliyorlar.
Konuyu to- toparlamak gerekirse arkadaşlar, e, Eylül ayında euro bazında e, araç fiyatları çok e, değişmedi. Fakat Ocak ayıyla e, Eylül ayına baktığımızda gerçekten değişmesi gerekirdi. Ama yine bayiler e, bize oyun oynadı. Yine e, bizimle e, alay eder gibi çıkacaklar şimdi. E, Eylül ayı zamsız fiyatları, Ekim ayına e, dikkat. Ekim ayında e, araçlara zam gelebilir. Euro yukarı çıkabilir. Siz siz olun, şimdiden araçlarınızı alın diye algı yapıp yine ellerinde kalan ve satılamayan araçlarını bize satmaya çalışacaklar. Aksesuar parasını yine diretecekler. Uzatmalı garantiyi yine diretecekler. E, çoğu firmada e, bize işte cam filmiydi, e, seramik kaplama, boya koruma gibi, motor koruma gibi e, bizim alışık olmadığımız, hayatımızda arabamıza yaptırmadığımız şeyleri bize yaptırmaya çalışacaklar. Biz e, direnmeye devam edeceğiz. E, İnşallah her şeyin hayırlısı olur. Videomu beğendiyseniz yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınız ve like'larınız her zaman bana yön verici olmuştur. Kanalıma abone olup olmadığınızı kontrol ederseniz e, çok memnun olurum. Abone olarak bana destek olursanız çok e, detaylı, daha içerikli güzel videolar hazırlarım. Bundan sonraki videomda çok çarpıcı bilgilerim olacak. Devlet neden yüzde seksen Ö T V diliminden vazgeçmek istemez? Vazgeçerse neler olur? E, bununla ilgili çok çarpıcı bilgilerim olacak. E, bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.